Tayfa vlog çekiyor.
Tepki Tayfa'dan selamlar arkadaşlar. Bugün Babadağ'da uçacağız Ölüdeniz'de. Bakalım nasıl olacak.
Şu an bin yedi yüz metredeyiz.
yedi yüz metre.
Yaklaşık bir on beş dakika sonra çıkarız, hazırlanacağız.
Tamam.
Daha sonra Ölüdeniz semalarında tekrardan videoya devam.
Tepki Tayfa'dan selamlar arkadaşlar. Babadağ'dan bin yedi yüz metreden uçuyoruz bugün. İyi eğlenceler. Döndürebilirsiniz üç yüz altmış derece video. Selamlar arkadaşlar. Şimdi pilotumuz size bölgeyi tanıtacak.
Selamlar. Sağ arka taraf Fethiye merkez. Hemen şurası Hisarönü, tam altımız Ölüdeniz. Ölüdeniz'in en meşhur yeri Kumburnu, yani Blue Lagoon şu kısım. Sol altımız Kıdrak plajı ve arkasındaki vadide Kelebekler Vadisi. Babadağ tam arkamızda, bin yedi yüzden kalkış yaptık.
Sen de. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi akrobasi zamanı arkadaşlar. İzleyin. Evet, çok iyi. Aha. Çok iyi. Oho. Çok güzeldi.
Nasıl?
Vallahi çok güzel.
Tepki Tayfa ile bu ve benzeri içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın.